Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu tekrar zaman ayarlı rölemizle ilgili bir video sizlere hazırlamaya çalışacağım. 12 volt ve aynı zamanda micro USB 5 volt ile çalışma mantığını sizlere göstereceğim. Aynı zamanda arkadaşlar üzerindeki ayarları karınca kararınca dilimin yettiğince sizlere anlatmaya çalışacağım. Çünkü bu üstündeki tuşlarla sizler farklı komutlar, farklı zaman dilimleri verebiliyorsunuz. Tabii ki bu ürünün kullanım yelpazesi geniş. İster reset tuşuyla yani tetikleme tuşuyla da kullanabilirsiniz. İster içindeki hazır yani tetikleme tuşuna ihtiyaç duymadan da kullanabiliyorsunuz. Bunu sizlere şöyle adım adım göstermeye çalışacağım dostlarım. Bu arada videonun detaylarına geçmeden önce her zamanki gibi siz değerli dostlarımdan bir ricam olacak. Henüz kanala abone olmamış olanlar varsa aramızda lütfen videonun altında abone ol kısmı var arkadaşlar. Abone olup bildiri butonunuzu açarsanız ve tabii ki fikir ve görüşlerinizi yazarsanız bunlar bizim için çok değerli. Çünkü bu videolar sizler sonra da izleniyor. Sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol göstermesi için arkadaşlar o değerli bilgilerinizi, fikir ve görüşlerinizi mutlaka yazın. Fikir ve görüşü olmayanlar da 1.1 kalp bırakırsa arkadaşlar bizim için yine değerli. Çünkü videolarımızı ön plana çıkarttırıyor. Ne diyoruz? Kanalımızın sloganı bilgi paylaşıldıkça kıymetli ve değerlidir. Lütfen bilgiyi birbirimizden esirgemeyelim. Fikir ve görüşü olmayanlar da 1.1 kalp bırakarak kanalımıza, videolarımıza destek verebilir arkadaşlar. Evet dostlar, şimdi şu an bir modda kurulu ve videonun girişini yaparken bu modda şu an sizlere gösteriyorum. Gördüğünüz gibi tetikleme yaptığım gibi ister süresinin dolmasını bekleyerek çalıştırabiliyorum. Yani şu an 8 saniye ayarlı yanlış hatırlamıyorsam 8 saniyenin sonunda kapanıyor gördüğünüz gibi. Ama tetikleme yaptığım zaman arkadaşlar saniye dolmadan da gördüğünüz gibi kapatıp açabiliyorum. Renklerimiz sarı rengimiz toprağı yani eksiği GND'yi kısa devre yaptırmışız. Yeşilimiz trigger çıkışımız arkadaşlar. Yeşil tuşumuza bağlı. Bağlantıları merak edenler daha önceki videomu izleyebilirler. Aynı zamanda artımız şuradan volt 6 ile 30 volt noktasına bağlı artımız. Yine eksimiz GND'ye bağlı arkadaşlar. Ve rölemizin arkadaşlar çıkışını şöyle biraz zoom ayarlayabileyim sizler için. Dostlarım şuradan gösterecek olursam rölemizin arkadaşlar giriş bu ortadaki tuşumuz COM girişimiz oluyor arkadaşlar. Ortadaki girişimiz COM 5 volt 1 amperi buradan vermişiz. No rölemizin kapalı konumu arkadaşlar, yani anahtarlama yapmayan, NC ise açık anahtarlama yapan, yani rölemiz iki anahtarlı çalışıyor.
Açık veya kapalı konumda çalışıyor. Bu sizin ihtiyacınıza göre bunu, yani 5 voltu veya da 220 voltu COM girişinden verdiğiniz zaman buradan veya buradan faydalanabilirsiniz çıkış için. Ben no'dan faydalanıyorum şu an arkadaşlar. Tuşumuz da şu an ayarlamış olduğumuz 8 saniye boyunca ister stop edebiliyorum, ister de 8 saniyenin sonunda kapanmasını bekleyebiliyorum. Tabi diğer tarafa takarsam bu ışığın çalışma süresi farklı olacak arkadaşlar. Yani daha doğrusu kapanıp açılma periyodu farklı olacaktır. Şimdi arkadaşlar burada stop tuşumuz da var. Stop tuşunu da şöyle gösterecek olursam tetikliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar off tuşuna bastım. 8 saniye çalışması gerektiği halde çalışmadı. Çünkü şu an saniye dönüyor ama çalışmıyor. Çünkü stop ettik. Bu rölemizden enerjiyi komple kesiyor. Bilginiz olsun. Yani şöyle şu an tekrar komut veremiyorum ama az önce komut verdim. Tekrar onu alıyorum. Tekrar komut vereceğim. Komut veriyorum. 8 saniye çalışması lazım. Stop'a bastım. Gördüğünüz gibi komut işlemsiz kaldı. Rölemizden enerjiyi kesti. Yani 5 volt enerjimiz şu an ledimize girmiyor. Ama süremiz, döngümüz dönüyor. Tuşa bastığım zaman dikkat ederseniz burada bir noktamız yanıyor. Süremiz çalışıyor ama enerji vermiyor arkadaşlar. Sadece cihaz kendi içerisinde bu komutları algılıyor ama röleye anahtarı açmıyor. Şimdi tekrar on tuşumuza basıyoruz ve komut programlarına geçiyoruz arkadaşlar. Set tuşumuz arkadaşlar şöyle 3 saniye 4 saniye bastığınız zaman bizim az önce göstermiş olduğumuz program P1.3 programıydı arkadaşlar. P1 programına gelecek olursak burada farklı farklı programlar arkadaşlar. P1.1'den bahsedecek olursam şöyle set tuşumuza tekrar basıyoruz. Op yani röleyi çalıştır. 8 saniye ayarlı arkadaşlar. Tekrar 8 saniyede bırakacağım. Hatta sizler için 10 saniye yapalım bunu dostlarım. Ve set tuşumu uzun süre basılı tutuyorum. Ekranın yanıp sönmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi şu an programı aldı dostlarım. Şimdi tuşa bastım gördüğünüz gibi arkadaşlar. 10 saniye boyunca bakalım ne yapacak. Henüz basmamışım gördüğünüz gibi. 10 saniyenin sonunda sustu arkadaşlar. Şimdi tekrar tuşa basıyorum. Herhangi bir işlem yapmıyor. Durduramıyorum. Vermiş olduğum 10 saniye dolmayana kadar da ledim yanıyor gördüğünüz gibi. Evet, tekrar bastığım için yeniden başladı. Ama saniye hiçbir şekilde müdahale edemiyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Stop tuşuna basıyorum. Stop tuşumuz komple kesiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tekrar on tuşumuza basıyorum. Şimdi farklı bir program seçeceğiz arkadaşlar. Diğer programımız nedir?
Set tuşumuza basılı tutuyoruz. P1.2'ye geçiş yapacağım arkadaşlar. 1.2. Bakalım bunun çalışma mantığı nasılmış. Tekrar set tuşuma basıyorum. Off süre falan çalışma mantığını, yani çalışma süresini belirlememi istiyor. Arkadaşlar bu arada süredeyken şurada stop tuşuna basarsanız noktaların yeri değişiyor. Dikkat edin noktalara. 3 adet nokta var. Bu dakika süresi. Bu salise süresi arkadaşlar. Noktamız en sona geldiği zaman saniye, saniye, salise, dakika olarak belirliyor arkadaşlar. Noktamız şu an en köşede arkadaşlar. Dikkat ederseniz stop tuşuyla bunu noktaların yerini değiştirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şu an 10 saniye olarak belirliyorum arkadaşlar. Ve tekrar set tuşuna basıyorum. Programın hafıza almasını bekliyorum. Hafızaya aldım. Tekrar tetikleme tuşuna basıyorum arkadaşlar. Bu arada bu tetikleme tuşu yerine arkadaşlar eğer kuluçkada falan kullanacaksanız termostat, dijital termostatlar olarak arkadaşlar termostat röle çıkışını da buna bağlayabilirsiniz. Yani ısıya göre bu tetiklemenin gördüğünüz gibi çalışıp kapatmasını sağlayabilirsiniz. Yani illa tetikleme tuşu yerine tetikleme tuşu değil, röle dijital termostatın çıkışına bağlı bir rölenin burayı tetiklemesini de sağlayabilirsiniz. Belirleyeceğiniz süre zarfında eğer kuluçka olayında kullanacaksanız veya havalandırma olayında kullanacaksanız bu tuş sadece ürünü size göstermek için tuşu gösteriyorum. Ama tuş yerine bir anahtarlama röle de kullanabilirsiniz. Yani termostatlı röle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu arada arkadaşlar dikkat ederseniz tuşa basıyorum. Süre sıfırlanıyor. LED'im kapanmıyor yani. Benim belirlemiş olduğum sürede kapanması gereken LED'im kapanmıyor. Yani süre sıfırlanıyor kendini. Evet, şu an röle kapatsın. Gördüğünüz gibi 0 0 tetikliyorum. Açılıyor. Süremiz şu an 2, 3, 4 gidiyor. Süreyi şimdi sıfırlayacağım arkadaşlar. Tuşa basacağım. Gördüğünüz gibi süremiz sıfırlandı. Tekrar sıfırlıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Her bastığım zaman süremiz sıfırdan başlıyor. Bu programın da özelliği budur. Şimdi şöyle yapalım. Stop tuşumuz yine komple kapattı gördüğünüz gibi. Tekrar on tuşumuza basıyorum. Şimdi arkadaşlar diğer programa geçiş yapacağız. Diğer programı nasıldır? Farklı farklı programları var bu rölenin. Bu dijital zamanlayıcının. Arkadaşlar şöyle set tuşuma basılı tutuyorum. P.1.2 idi arkadaşlar. Zamanı sıfırlayan tuşa bastığımız zaman. Şimdi pardon arkadaşlar. Baştan başlayacağım. Hafızaya alma moduna geçtim. Arkadaşlar P.1.2 hafızadan çıkıyoruz. Evet, tekrar başa geliyorum arkadaşlar. P1.3'ü seçiyorum bu sefer. Sırayla gidiyorum arkadaşlar. Tekrar set tuşuna basıyorum.
Open diyor. Süreyi belirleyin diyor. 10 saniyemiz süre belirleyin. Tekrar set tuşumuzu basılı tutuyorum arkadaşlar. Hafızaya almasını istiyorum. P1.3 programımız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an tetikleme yok. Tuşa basıyorum. Çalışıyor. Aynı zamanda arkadaşlar dikkat ederseniz tuşla açıp kapatabiliyorum. Aynı anda arkadaşlar dikkat edin. Yani sürenin örnek olarak buraya 1 saat ya da ne bileyim 60 dakika ayarlamış olsaydım 60 dakika kapatmak yerine anında kapatabiliyorum. Yani 10 saniyenin dolmasını beklemek yerine anında aç kapa yapabiliyorsunuz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ya bir nevi bir anahtarlama sistemi. İster zamanın dolmasını bekleyip kapanmasını sağlayabilirsiniz. İsterseniz yani az önce belirtmiş olduğum gibi ısı röleleri oluyor arkadaşlar. Kuluçkalarda kullanılan termostat röleler. O rölelerin anahtarlama sistemini buraya bağladığınız zaman ısıya göre bunu tetikleyebilirsiniz aslında. Güzel bir mantık. İster havalandırma olsun, ister nem olsun, ister ışık olsun. Artık hayal gücünüze kalmış arkadaşlar. Bu tuş yerine anahtarlamayı burada kullanabilirsiniz. Bu amaçla yapılmış bu P1.3 modumuz arkadaşlar. Yani ister süreyi bekleyin kapanmasını, ister kendiniz müdahale edin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aç kapa mantığıyla. Peki açıkken stop tuşumuz ne yapıyor? Komple kapatıyor her zamanki gibi. Yani stop tuşumuzun saniye ile dakika arasında pardon arkadaşlar CL'ye geçtim. Bu CL modu da arkadaşlar ışığın kapanmasını sağlıyor. Yani şu LED ekranın kapanmasını sağlıyor. Bunu da belirteyim. Hazır buraya gelmişken konu. Bu CL modundayken arkadaşlar şöyle basılı tuttuğunuz zaman 0D modundayken ekranı sürekli yanıyor. Ve tekrar sürekli basılı tuttuğunuz zaman stop tuşuna CL moduna geçiyor. Ekranınız belirli bir süre sonra dinlenme moduna geçiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle basıyoruz. Bir 10 modunda çalışsın bakalım. 10 moduna alıyorum arkadaşlar. Dikkat etmenizi istiyorum. Çalıştırıyorum rölemi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekranım sustu. Kırmızı ışığımız yanıyor. LED'imiz yanıyor. Süremiz dönüyor ama ekran çalışmıyor. Bakalım ne zaman susacak? Gördüğünüz gibi sustu arkadaşlar. Yani bu CL olayı, D0 olayı gördüğünüz gibi arkadaşlar ekranın sabit yanmasını veya yanmamasını işine yarıyor. Aynı zamanda salise dakika olayını ayarlıyor. İşte arkadaşlar diğer moda geçiyoruz. On modundaydık yanlış hatırlamıyorsam. Off modunda tekrar on moduna geçiş yapacağım. On moduna geçiş yaptım. Arkadaşlar şimdi diğer programımızı seçiyoruz. P1.3'ten şöyle, evet, P1.3'ten P2'ye geçiş yapıyorum arkadaşlar. Tire 2 olarak. Tekrar set tuşumuza basıyorum. Open, süreyi seçin diyor. Süremizi biraz kısalım. 8'e geçelim.
8 saniye. CL karşımıza çıkıyor arkadaşlar. CL bu sefer kapanma menüsünü isteyecek bizden. Yani hem çalışma hem kapanma. Yani iki komut olacak. Bunu da 4 saniye ayarlayalım arkadaşlar. 8 ile 4 saniye arası. Tekrar set tuşumuza basılı tutuyorum arkadaşlar. Hafızasını almasını istiyorum. İşte arkadaşlar bu P2 konumuz bakalım ne yapıyor. Tetikleme tuşu işe yarıyor mu? Basıyorum. Tetikleme tuşu gördüğünüz gibi arkadaşlar süreyi başlattı. Şu an basmıyorum arkadaşlar. Bir kere bastım. Bakalım ne olacak. Stop etti. Bir defaya mahsus arkadaşlar çalıştırıyor tetikleme moduna. Yani örneğin bir dakika çalışsın, 5 dakika sussun. O komutları verdiğiniz zaman tabii ki tetikleme tuşunu ile çalışıyor bu P2 konumuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. 4 ile 8 arası ayarlamıştım. 4 saniye ile 8 saniye arası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 8 saniye açık kalıyor. 4 saniye susuyor. Tabii ki tuşa her defasında basmam gerekiyor arkadaşlar. Şöyle tuşa dikkat etmenizi istiyorum. Şu an tuşuma basıyorum. Dikkat edin arkadaşlar. Tuşa bastım, bıraktım. Hani dikkatiniz dağılmaması açısından şu an tuş gördüğünüz gibi. Bir defa çalıştı. Şimdi tekrar susacak. Komple susacak arkadaşlar. Yani bir defaya mahsus programlar uygulayabiliyorsunuz. P.2 modunda. Tekrar tuşa basarsam ne olacak? Tekrar çalışacak. Gördüğünüz gibi. 4 saniyenin sonunda çalışıyor. 8 saniye çalışıyor. 8 saniye sonra kapanıyor. Ve tekrar tetiklemeniz lazım tuşla. Arkadaşlar diğer moda geçiş yapıyorum. Diğer modumuz nedir? Set tuşumuza basılı tutuyorum. P2'den şöyle P3.1'e geçiş yapıyorum. Bakalım burada nasıl bir mod bizi karşılıyor. Open arkadaşlar. Süreyi seçiyoruz. 8 saniye dokunmuyorum arkadaşlar. Amaç videonun konusu uzamaması için. Tekrar CL moduna geçiş yapıyorum. Buradan 4 saniyemiz yine seçili. Ona da dokunmuyorum arkadaşlar. Tekrar set tuşuna basıyorum. Loop karşımıza çıkıyor. Bu farklı bir program. Burada arkadaşlar döngü var. Yani 3 adet çizgi ekranda varsa sonsuz demektir. Ama hayır, sonsuz olmasın, örnek olarak 3 defa sonra stop etsin derseniz burada süreyi belirliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şu an sonsuz demektir. Sonsuz çalışsın bakalım. Set tuşuna basıyorum arkadaşlar. Yani kural koymuyorum. Sizler orada kural koyabilirsiniz. 10 defa sonra sussun diyorsunuz. Onu belirtebilirsiniz orada sayı olarak. Arkadaşlar tetiğe bastım. Gördüğünüz gibi. Şu an çalışıyor. Kapandı. Hiçbir şekilde şu an tuşa dokunmuyorum arkadaşlar. Tekrar çalıştı. 8 ile 4 arası çalışıyor arkadaşlar.
Yani 8 saniye açık kalıyor demek ki 4 saniye kapalı kalıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Peki tekrar tuşa basıyorum, bakalım ne olacak? Tuş susturdu arkadaşlar bu arada, dikkat ederseniz. Tuşa bir kere bastığım zaman çalışıyor. Sonsuz olarak. Tuşa tekrar bir defa bastığım zaman kapatıyor arkadaşlar, dikkat ederseniz. Hiçbir şekilde işlem yapmıyor. Yani tuş anahtarlama sistemi yapıyor burada. Sonsuz olarak ve tuş tekrardan anahtarlamayı devre dışı bırakıyor. Sonsuz olarak. Bu konum da budur arkadaşlar. Bunun özelliği. Şimdi diğer bir programa geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Set tuşumuza basılı tutuyoruz. P3.1'di bu arkadaşlar. P3.2'ye geçiş yapalım. Bakalım. Set tuşumuzda tekrar open'u ayarlıyoruz. Yine 8 seçili arkadaşlar. Size kalmış, bu süreyi uzatıp kısaltabilirsiniz. Stop tuşuyla da dakika veya salise ayarlayabilirsiniz. Ben 8 olarak seçiyorum. Tekrar CL'yi seçeceğiz arkadaşlar. O da 4 saniye ayarlıydı. 4 saniyeye dokunmuyorum. Tekrar loop moduna geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Loop modunda da yine sonsuzluk var burada. Yani sonsuz defa çalışsın. Ona da dokunmuyorum arkadaşlar. İsterseniz sayıyı belirleyebilirsiniz. Tekrar set tuşumuza basıyorum. P3.2. Bakalım bu sefer ne yapacak? Arkadaşlar dikkat ederseniz tuşa basmadan çalıştı. Bu P3.2 konumumuz. Yani bu otomatik çalışıyor. Bu tuşa ihtiyaç duymuyor. Bakalım tuş ne iş yapacak? Bir daha çalışsın. Tekrar çalıştı. Şimdi tuşa dokunuyorum arkadaşlar. Tetiklemeye, anahtarlamaya. Bir iş yapmıyor arkadaşlar. Tuşumuz şu an devre dışı gördüğünüz gibi. Tuş ne stop ettirebiliyor, ne açabiliyor, ne kapatabiliyor. Hiçbir işlem yapmıyor. Burada ürün kendi kendine arkadaşlar. Yani tetikleme ihtiyaç duymadan vermiş olduğunuz zaman doğrultusunda ya sürekli çalışıp kapanıyor. Vermiş olduğunuz zaman zarfında arkadaşlar. Şimdi stop tuşumuzun bir işlemi var mı? Stop tuşuna basıyoruz. Komple kapatıyor arkadaşlar. Ve zaman kendi kendine gidip geliyor. Ama programınız yok olmuyor. Programınız devam ediyor. Sizler stop tuşuna tekrar on tuşuna bastığınız zaman kaldığı yerden büyük ihtimalle devam etmesi lazım. Bekliyoruz. Bakalım saniyemiz dolsun. Evet arkadaşlar. Tahmin ettiğimiz gibi stop tuşunu enerji, yani rölenin enerjisini kesip açıp işine yarıyor. Kapatma işine yarıyor. Aynı zamanda bu görüntünün uzun süre bastığınız zaman görüntünün kapalı olmasını sağlıyor. Aynı zamanda salise dakika olayını ayarlayabiliyorsunuz. İşte arkadaşlar diğer bir program bakalım hangisi kaldı en son. Şöyle tekrar uzun süreli basıyorum. P3.2 idi az önce göstermiş olduğum. Pardon arkadaşlar, yanlış yere giriş yaptık. Başa dönmemiz lazım.
Arkadaşlar programı yeniden ayarlamamız lazım. İnatlaşıyor bizimle. Tekrardan hafızasını almasını istiyorum. Başa dönüyorum arkadaşlar. Yeniden set tuşumuzu uzun süreli basıyorum. P3 nokta, evet arkadaşlar P-4 çıktı karşımıza. Bakalım bu ne işe yarıyor. Bunu da arkadaşlar şöyle set tuşumuza tekrar basıyorum. Op tuşumuz, yani open'ı seç diyor. 8 saniye ayarla. Tekrar set tuşuna basıyorum. Arkadaşlar P4'te sadece süre var ve başka bir mod yok. Bakalım hafızaya almasını istiyorum. Bakalım nasıl bir işlem yapacak. 00 galiba tuşla mı çalışıyor bu? Tuşa basıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tuşla çalışıyor. Şimdi tuşa basmayayım, bakalım ne olacak. Sustu. Yani arkadaşlar bu P4 gördüğünüz gibi. Ama P4'te şöyle bir özellik de var arkadaşlar. Dikkat ederseniz süreyi sıfırlayabiliyorum. Yani 8 saniye çalışan ürünün dikkat ederseniz tekrar sıfıra yapıyorum. Ve tuşla çalışıyor arkadaşlar P4 programım. Sadece P3.2 idi galiba. Bizim tuşa ihtiyaç duymayan programımız. Şöyle ilerleyelim. Evet galiba buydu. Evet arkadaşlar. P3.2 yanlış hatırlamıyorsam tekrar ona geleceğim. Bizim tuşa, programa, uygulamaya ihtiyaç duymayan, istediğimiz süre zarfında çalışıp kapanabilen özellik P3.2 de arkadaşlar. Hatta loop'unu şöyle komut verelim loop'una. Open. Şöyle arkadaşlar 4 defa çalışsın ve hafızaya alıyorum. Yani sonsuz değil, 4 defa çalışsın. Bakalım ne olacak. Bir adet şu an devreye girdi. Bir kademe. 4 defa çalışsın dedik biz az önce. Bakalım ne kadar süre sonra tamamen bir daha çalışmayacak bu uygulama. Bu arada enerjiyi de kesip açacağız. Bakalım enerjiyi kesip açtığımız zaman o sonsuz süre yerine 4 komut verdiğimiz zaman 4 komutumuz tekrar devreye girecek mi onu da göreceğiz hep birlikte. Enerjiyi kestikten sonra arkadaşlar. Bu 2 oldu yanlış değilsem. Bakalım arkadaşlar. Bu da 3 oluyor herhalde. Bu son olması lazım. Tekrar çalıştı. 4 defa bunu tekrarla dedi kendisine. Bakalım dördüncünün sonunda ne olacak? Durdu. Evet arkadaşlar. Bir daha çalışmadım. 4 defa çalıştı ve bir daha çalışmadı. Bunun da sebebi nedir? Peki tuş ise işe yarıyor mu? Tuş da işe yaramıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 adet komut verdik. Sonsuz demedik. 4 defa çalış dedik. Şimdi enerjiyi kesiyorum arkadaşlar. 12 volt 1 amper enerjimizi kesiyorum. Prizden çıkarttırıyorum. Bakalım enerjisi kesilince ne oluyor?
Enerjimiz tamamen gitsin. Evet, enerjimiz bitti. Tekrar takıyorum arkadaşlar. Bakalım 4 komutumuz tekrar devreye girecek mi? Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle 4 komutumuz tekrar devreye girdi. Görüldüğü gibi. Yani enerji kesintilerinde vermiş olduğunuz 4 adet 4 defa çalış sus komutunu tekrarlayacaktır. Ne kadar enerji kesilirse gelirse her seferinde bunu tetikleyecektir. Bu sonsuz komut yerine seçmiş olduğunuz kademede. Tabii ki sonsuzluk komutunu da seçersiniz arkadaşlar. Yine orada da çalışacaktır. Ama burada 4 defa kuralını devre dışı bırakıyor arkadaşlar. 4 defa kuralı geçersiz oluyor. Yani sizler 4 defanın sonunda hiçbir şekilde çalışma deseniz de ürün enerjisi kesildiği zaman çalışacaktır. Evet dostlar, anlatacaklarım bunlardan ibaret. Umarım yararlı faydalı video yapmışımdır. Sürçülisan ettiysem affola. Bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varını sürdürüyor. Lütfen videolarımdan, kanalımdan desteklerinizi esirgemeyin. Gerçekten sizlerin desteğine kanalımızın, videomuzun ihtiyacı var. Çünkü sizlerin sayesinde bu videolar devamı geliyor. Sizin işinize yaradığı gibi başkasının işine yaramasını istiyorsanız lütfen beğenin, paylaşın, yorumlayın. Fikir ve görüşlerinizi yazın. Çünkü sizden sonra izleyen arkadaşlara yol gösterecektir bu videolar, bu yorumlar. Bu yüzden dolayı arkadaşlar fikir ve görüşü olanlar mutlaka yazsın. Fikir ve görüşü olmayanlar da 1.1 kalp bırakırsa en azından videolarımız daha fazla insana ulaşır. O vermiş olduğunuz kalpler, noktalar sayesinde. Ayrıca sosyal ağınızda, WhatsApp gruplarınıza, buna benzer gruplarınızda paylaşırsanız gerçekten bizleri mutlu edersiniz değerli dostlarım. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın, mutlu kalın kıymetli dostlarım.